Merhaba arkadaşlar. E, TradingView'de yayınladığımız fikirlerimizi e, bazen sizlerle paylaşıyoruz. X'te olsun veya başka iletişim kanallarından olsun. Ve sizlere TradingView fikri, fikir yayınlarının linklerini veriyoruz. E, bunların nasıl kullanılması gerektiği, işte e, mumlar nasıl ilerletiliyor, e, halihazırdaki grafik, bizim fikrimizi e, sizlere sunan grafik ilerletildiğinde öngörülerimiz yerine gelmiş mi gelmemiş mi bunları görebilmeniz için böyle e, akan grafikler üretebiliyoruz sizler için. Şimdi mesela diyelim ki bu e, Bitcoin yaklaşık otuz beş bin e, liralar civarındayken, e, otuz beş bin lira demişim, işte U S D civarındayken e, bir yayın yapmıştık e, iki bin yirmi üç sonlarında. Bu yayın üzerinden size işte bu mumları nasıl akıtıyorsunuz, grafiği nasıl görmeniz lazım, bununla alakalı hemen kısa minik bir e, video çekmek isterim. Şimdi size işte X'ten veya herhangi bir kanaldan verdiğim e, yayın linkinin üstüne tıkladığınızda, diyelim ki bu yayın linkini vermiştim size. E, bu ekran karşınıza çıkacak. İşte bu ekran karşınıza çıktığında burada başlığı var, burada grafik var. İşte aşağı doğru indiğinizde grafiğin açıklaması veyahut da daha sonra ilave ettiğim ilave fikirler, up-, update yaptıklarım, fikir güncellemeleri. İşte çünkü bazen ne oluyor? Ee, işler yolunda gitmiyor, stop seviyesi çalışıyor, stop olduk diyoruz. Veya T P yapıyoruz veyahut da işte hedef geliyor, hedefi aldık diyoruz, bitiriyoruz. Bunun gibi şeyler de aşağıda e, burada görürsünüz. Şimdi asıl anlatmak istediğim şey şu. E, şimdi burada mesela biz bir işte, e, yükselen Fibo trendinin aşağı kırılımında bir ters bayrak, e, ters flama tespit etmişiz. Onunla beraber aşağıya e, sert bir iniş olmuş. Daha sonraki süreçte toparlanma sürecinin ardından tekrardan geri gireceği zaman bu trend kanalına, Fibo kanalına, bu sefer de burada bir boğa bayrak, bir boğa flama e, görünümü oluşmuş. Biz de bunun e, çalışabileceğini, e, buradan nasıl sert bir şekilde aşağı inişte kullandıysa sert bir şekilde e, kanala geri giriş içinde işte kullanabileceği öngörüsünde bulunmuşuz. İşte bakalım öngörümüz çalışmış mı, yerine gelmiş mi? Bunları görmek için şurada görüyorsunuz bir play tuşu var. Buna bir kere bastığınızda, buna bir kere bastığınızda hemen bir kez döndürüyor. Bir kez döndürüyor, görüyorsunuz. Şurada bizim izah ettiğimiz olay bakın harfiyen gerçekleşmiş. otuz altı K'lardan elli K'lara kadar, kırk dokuz elli K'lara kadar güzel bir yükseliş yaşanmış, girmiş kanalın içine, ardından da bir retest yapıp tekrar yoluna devam etmiş.
İşte bu bir kere bastık, bir kere döndürdü. Bu çok eski bir chart olduğu için bir kere daha bastığınızda e, artık sonuna kadar e, kaç kere basmanız gerekirse basar döndürürsünüz. Şu an işte bugünkü güncel haline geldi. Buradaki şeyimiz, e, ifade etmek istediğimiz şey buydu. Şu sağ tarafta biraz önce işte bakın şu an artık ilerletecek bir şey kalmayınca o mavilik gider. <clears throat> Yani biz şuradaki şu yeşilden önceki zamanda biz bunu yayınlamıştık. Yeşilden işte şu çizgiden sonraki zamanda da grafik çalışmış mı, çalışmamış mı, bizim fikrimiz ne olmuş, ne bitmiş, öngörümüz gerçekleşmiş mi, bunları buradan görebiliyorsunuz. Evet, e, ifade etmek istediğim şeyler bunlardı. Geri kalanını siz zaten birçok yayınım var benim, fikir yayınım. Diğerlerine girer bakarsınız, denersiniz, e, pratik yaparsınız.